Kardeşim Fatih sabahtan bakıma başladı. Bunun yanına gelen bakımsız gitmiyor arkadaşlar. Onun için sabah kahvaltısında tost çaydan, evet, neydi abi?
Kuvayi Milliye ruhuyla, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli tostumuzu yapıyoruz.
Evet. Evet, milli tostumuzu yapıyoruz.
Keyfimiz yerinde.
Keyfimiz yerinde kardeşim.
Farkımız kalitededir. Anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz diyor. Kıymetli can dostlar, düşman devlet ABD'ye karşı milli 50 yıllık nostalji tost makinemizle değerli abim Konya'dan Özkan abim de geldi. Özkan abim, ne diyorsun yüce Türk milletine?
Abi holtası suda olanlara rast gelsin diyorum. Bol trofeler. Havalarda soğudu. Koca koca balıklar da çıkıyor, koca olanlar. Sağ olsun Fatih kardeşim de bizi burada ağırlıyor. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah can kardeşler. Keyfimiz çok şükür yerinde. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı sabah ziyafetinden yansıyan kareler. Evet arkadaşlar. Milli tostumuz an itibariyle hazırdır arkadaşlar. Çayımızı da sıcağı sıcağına koyalım.
Döküyorum.
Acılı olan varsa arkadaşlar buyursun gelsin. Halil İbrahim sofrasıdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufaktan da alandan bir görüntü sergileyelim. Evet, tabiat ananın verdiği lojistik eksilmiyor arkadaşlar. Boş zamanımda topluyorum. Evet arkadaşlar. Avlak alanında Gülşehir Kızılırmak Milli Direniş Milli Operasyon devam ediyor. Arkadaşlar gece 5 sularında hem Özkan abimin oltasına hem benimkine 3 tane büyük kiriş gece 5 sularında vurduğu gibi koparttı arkadaşlar. Son sloganımız eşliğinde yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz. Tostumu da soğutmadan arkadaşlar ufaktan alandan bir görüntü sergileyelim. Keyfimiz yerinde, neşemiz yerinde çok şükür. Milli direniş devam ediyor. Kızılırmak semalarında trofe kırım operasyonu an itibariyle devam ediyor arkadaşlar. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz. En derin saygı ve hürmetler oltası suda olan tüm can dostlara da rast gelsin dileklerimle. Herkese hayırlı hafta sonları dileriz. Evet, şanlı bayrağımız eşliğinde ve tarihte kurulmuş olan 16 Türk Devleti'nin flaması da dimdik ayaktadır arkadaşlar. En derin saygı ve hürmetlerimizle.